Bugüneymiş. Ee, epey bir zorlandım diyebilirim yani. Bu yönetim listesi yapmak gerçekten zor yani. Daha önce de yaptım. İnşallah yeni yönetimimizin ilk tanışma toplantısı hayırlara vesile olur inşallah. Ee, hep beraber birlikte seçime giden yolda bu yükü hep beraber omuzlayacağız. Ee, inşallah bir hedefimiz var. Düzce'de e, çok ciddi bir oyumuzu yükselterek belki de bugüne kadarki seçimlerin içerisinde en yüksek oyu alarak e, Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkmak. E, bu anlamda hepimiz gerçekten ciddi bir yük aldık. Allah razı olsun bu konuda hani kırmadınız, bu yönetimde yer aldınız. Ben bu anlamda bütün arkadaşlarımızın hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, yeni yönetimde hep beraber olacağız. Ee, yanımızdaki arkadaşları birazdan tanıtacağım. Sonra hep beraber tanışma faslına geçeceğiz inşallah. İnşallah Allah yardımcımız olsun. Ee, ilk toplantı olduğu için çok da işin doğrusu uzatmak istemiyorum. İlk, ilk toplantıda sıkmayalım sizi yani böyle.
Şimdi taşıyor. Orada yazıyorlar. Bu birbirine liste.
Evet arkadaşlar.
Prensipleriyle merkezden İl Genel Meclis Üyesi adayı olduk. Seçildim. Ee, görevimize devam ediyoruz. Grup Başkan Vekiliyim. Kutsal. Bu kutsal görevde hepinize başarılar diliyorum. Hep beraber inşallah hayırlı bir seçim süreci ve iyi bir sonuç yaşarız.
Mesleğim parti siyaset diyebiliriz yani. Çoğu zamanım burada geçti. Bu partide büyüdüm. on altı yaşındaydım buraya girdiğimde. on sekiz yaşında resmi olarak başladım. Şu an yirmi dokuz yaşındayım.
Merhabalar herkese, iyi akşamlar. Avukat Tuğba Kılıç ben de. Ee, Halil Aydın Hukuk Bürosu'nda bağlı çalışıyorum Halil Bey'le birlikte. Bilen biliyordur zaten. Hayırlı olsun herkese.
Evet. Güzel Güneş. <laughs> Teşkilatın ablasıyım diyormuşum. Hasan kardeşime, başkana ve Mehmet Gül kardeşime ve hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim mahcup etmesin. E, iki bin yirmi üçün <laughs> Çok kısa kesin.
Konuşmayacağım. Ee, adım Mine, soyadım Met. Herkese hayırlı uğurlu olsun derken Merkez İlçe Başkanımıza ve Hasan Başkanımıza da teşekkür ediyorum bu doğrultuda. Bizleri de listesinde yer verdiği için Hasan Başkanıma ekstra teşekkür ediyorum.
Sinan Aydın ben, esnafım. Herkese hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı olsun. Kamil Arslan, esnafım. Hayırlı akşamlar.